Tamam mı? Annene sor. Ben annene vermiştim o gece. Annene 2000 TL vermiştim. Annene.
Bu bayağı teknikli bir ses ya.
Taha Yasin annene vermiştim 2000 TL. Annene sor, o bilir. Okey?
Ha yani
Müthiş değil mi ya? Ben ilk defa duyuyorum. Fena iyi değil mi ya? Müthiş güzel bir okuma ve çok melodik bir okuma çocuklar. Yani bu okuyucu potansiyel olarak çok büyük bir okuma taşıyor. Yani çok evrilebilir. Size çok farklı yeteneklerini ileriki yıllarda gösterebilir. Hemen belli ediyor. Çok belli bir tonu sürekli tutması, ısrarlı tutması ve rahat kontrol etmesi sesle.
Yani.
Tamam mı? Annene sor. Annem daha iyi biliyor. O gece 2000 TL aldı.
Ha, ondan dolayı.
Tamam mı? Annene sor.
Evet, burada sürprizi bırakıyor bize. Bir bas bariton karaktere dönüşüyor bir anda. Müthiş. Dedim ya size, ben ilk defa şu an sizle dinliyorum. Sadece bir kısmını dinlettiler. Güzel. Farklı becerilerini sunacak demiştim. Daha içinde bile var. Aa, geldi. Oh my god. İşte bu. İşte bu.
Böyle işte ne yapayım? Hayırlısı. Çekemediler, yaptılar işte.